Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar vallahi bizi soracak olursanız biz sıcaktan e, çatladık, çatlamak üzereyiz yani. O derece e, dün yine iyiydi. Dünden önceki gün Allah'ım o kadar mı sıcak olur, o kadar mı sıcak olur. Termometreler e, kırk iki dereceye göstermiş arkadaşlar çarşı meydanda. İnan ki bizim evimiz daha sıcak oldu. Dışarı sıcak, dışarının sıcağı içeride, içerinin sıcağı dışarıda derken inan biz dün dünden önceki gün çatlayacağız arkadaşlar. Ben şimdi ne yaptım? Ben şimdi böyle bir kahvaltı hazırladım arkadaşlar. Bugün bakalım ne yapacak, neler yapacak. Paşam da burada sabırsızlıktan ölüyor. Bana da ille de bir şeyler verdi. Ben de vereceğim. Dur annem kurban olayım. Al lan al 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 olsun. Hadi al. Hah, salatalık verdim arkadaşlar. Şimdi ekmek de isteyecek eminim. Şöyle salatalık, domates, ondan sonra biber, yoğurt, e, tahin, pekmez, peynir, zeytin. Daha ne olsun, şükürler olsun Allah'ım. Allah'ım olmayanları da versin arkadaşlar. Allah'ım kimseyi açlığıyla, hastalığıyla, yokluğuyla kimseyi terbiye etmesin arkadaşlar. Hiçbirimizi etmesin arkadaşlar. Gerçekten her şey e, zor. Hiç kimsenin kapısına yokluk, ondan sonra e, hastalık yakışmıyor arkadaşlar. Öyle değil mi? Allah'ım sağlığımızı elimizden almasın, huzurumuzu elimizden almasın. İnşallah her şey gelir ya. Çorap söküğü gibi istersek her şey ola, olabileceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama inan ben böyle düşünüyorum. Ee, sabahleyin sabahın köründe arkadaşlar paşa vallahi daha karanlık. Ee, o ortalık daha aydınlanmadı ama sabah ezanı duymadım. Allah'ım itmeye başladı. Benim bu çalar saatim. Hemen kalktım, bir baktım daha karanlık, hemen kalktım. Namazımı kıldım, geri yattım ama bana sürekli laf atıyor paşam, aşkım, ondan sonra kız. Allah'ın söylemediği cümle kalmıyor arkadaşlar. Kalk dedim, kalk paşa, Allah'ını seversen yeter çenenden de senden de usandım dedim, kalktım arkadaşlar vallahi. Ortalığa bir çeki düzen verdim arkadaşlar. Ondan sonra e, çaycıma bir çay demledim. Böyle de kahvaltımı hazırladım. Güne biz böyle Bismillah diyerekten başladık arkadaşlar. Eh, vallahi oturuyorum şimdi bir masada arkadaşlar. Çocuklar daha uyuyorlar. Ondan sonra bakalım bugün ne yapacak? Alışveriş mi yapacak? Bilmiyorum. Simge A V M'ye mi gidecek? Bilmiyorum. Bir şeyler yapacak. Gittiğim yerlerde zaten size çekim yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bir videomu durdurayım. Videomuzun devamında artık ne yaparız, ne ederik bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Görüşelim hadi, Allah'a emanet. Arkadaşlar Biz markete gittik. Markette çekim yapamadım. Yani bizim buradaki markettekiler e, çekim yapmama izin vermiyorlar arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Aslında reklamlarında yapıyormuş gibi oluyor. Ama bilmeyen de yok zaten. Şeye gittik arkadaşlar. Kayseri Gros'a gittik. Evde eksiği gediğimizi aldık geldik. Şükürler olsun. Allah herkese e, alım gücü versin inşallah arkadaşlar. Ben ne yapayım arkadaşlar? Buzdolabımızı salim iyileştirdi. Şurada karpuzları da çıkardı. Şöyle salçamı çıkardım. Bugün ne çorbası yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şehriye çorbası yapıyorum arkadaşlar. Şehriye çorbasını kaynanan çok yapardı. Çok güzel yapardı. Ee, ama e, şehriye çorbanın içine e, siz sadece salça, yağ, toz biber mi koyarsınız? Ben e, ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Kışın dediğim gibi yapıyorum. O demin söylediğim gibi yapıyorum. Ama yazın e, el blenderımda, robotumda diyeyim, öyle söyleyeyim. E, bir tane tatlı e, yeşil biber böyle çektiriyorum arkadaşlar, ince ince. E, bir tane de domates, ama domatesin kabuğunu soyun, çok daha güzel oluyor. Ve içine de bir avuçtan daha az kıyma arkadaşlar. Kıyma koydum. Ondan sonra şöyle altını biraz kısayım da. Aman bacım sen de şehriye çorbasını mı öğretiyorsun? Bize demeyin arkadaşlar. <laughs> Demeyin vallahi bak ne çekeceğimi şaşırıyorum inan ki arkadaşlar. Bak e, dün öyle bir sıcaktı ki arkadaşlar. Sormayın gitsin yani. Tamam bu sıcağı Kayseri'de oturanlar hepimiz de aynı şeyi yaşıyor ama cidden söylüyorum arkadaşlar, bizim evimiz güneş çıkmadığı için evimizden iki kat daha fazla e, sıcak oluyor arkadaşlar. Ondan sonra şöyle de biraz toz biber koyayım da arkadaşlar. Hı. Maşallah iyi işitti ha. Hı. Biraz cılalı olsun. Vallahi yemek falan da var arkadaşlar. Yemek pişirme diyorlar çocuklar. Canım şehriye çorbası istedi. İnsan şehriye çorbası can ister mi? Vallahi benim istedi arkadaşlar. Hı. Şöyle biraz kavrulsun salçamız. Şunlar da çöpüm. Ondan sonra paşayı da yanıma getirdim arkadaşlar. Biraz da bulaşığım çıktı. Yine marketten gelince biraz şey yaptık arkadaşlar. Oturduk. Makinede çamaşır attıydım. Ondan sonra oturduk dinlendik arkadaşlar. Yine elime aldım telefonu. Ee, Allah'tan bir bahane olmazsa arkadaşlar yarın e, Simge A V M'ye, şu yeni açılan Simge A V M'ye gittiydik. E, Yeşil Sarı yolundakine gittik ama bunu çok methediyorlar. Buna da gidecek inşallah. Dur bakalım. Ya Allah ya Bismillah.
Hı. Aslında ben bu mutfağa şöyle bir şey almam lazım ben ya. Neyle koyacağımı şaşırıyorum ben inan ki. Mutfak kupalarımı diyorsunuz, ne diyorsunuz? Ondan almayı istiyorum. Şu lavabonun içine de çayın suyunu döktüğüm zaman arkadaşlar hemen sararma yapıyor. Hiç durma çamaşır suyu döküyorum ama yine sararma yapıyor. Ee, hı. Ee, kimisi şehriyeye kavuruyor. Ondan sonra suyu üstüne döküyor arkadaşlar. Ben öyle yapmıyorum. Ben e, salçalı sosu kaynadıktan sonra şehriyeye dökerim arkadaşlar. Biraz daha su dökeyim. Şehriyesi az gelirse şehriye de dökeceğim. <laughs> Arkadaşlar <laughs> şu halime bakın. Şu sofrayı bıraktım. Çocuklar karnını doyurdu. Çamaşır bitti diye sofra ortada. Ondan sonra ben e, şehriye çorbasını pişirdim de çok aşırı sıcaktı arkadaşlar. Dedim ki soğuyana kadar gideyim çamaşırımı sereyim. En azından dedim hem soğusun. Sıcak zaten bana yasak ya arkadaşlar. Sıcak soğuk yasak ya. Ondan sonra gayet çamaşırlarımı serdim. İnan ki balkondan var ya arkadaşlar. Kaçar gibi çıktım. Dün çamaşır serdim. Her gün çamaşır çıkıyor maşallah zaten. Çok terliyor arkadaşlar. Çünkü gün, günlük iki üç kere ben değişiyorum üstümü. Çocuklar da öyle. Bir gün giydiğini bir gün bir daha giymezler zaten. Dün balkona bir çamaşır sermeye gittim arkadaşlar. Balkondaki terliği bir giydim. İnan ki ayağımda terliği fırlatıverdim. Ayağıma terlik yapıştı. Ondan sonra çamaşırı serdim. Böyle elim ayağım daha balkondayken titremeye başladı. Titredikten sonra böyle böyle nasıl desem hani insanı sıtma tutar ya arkadaşlar. Aynı onun gibi oldum. Allah'ım dedim açlıktan desem dedim. Evin içindeyken dedim böyle bir şey olmadı. Balkona çıktım böyle oldum dedim. Gayrı geldim arkadaşlar, yeşillik yıkamıştım salata için. Hemen geldim ağzıma bir marul koydum. Gittim banyoda soğuk suyla bir abdest aldım arkadaşlar. Ondan sonra bir saat sonra kendime geldim arkadaşlar. O derece bizim balkonumuz e, sıcak. E, çeyiz yorganları var çocukların. Ondan sonra onlar da aslında günlenecek. Benim de bir kendime e, rahmetli annem bir yorgan sırıdıydı. Kızım sana vermedim. Ablana beş tane yün yorgan verdim. Sana hiç vermedim dediydi. Gerçekten öyle arkadaşlar. Vallahi öyle. Sonradan ben bir doğum yaptıktan sonra bana çift kişilik bir yorgan sırıdı verdiydi. Gerçekten onun yünü çok güzel. Allah nasip ederse eğer e, güzel günlerimiz olursa eğer o çift kişilik yorganımı kendi üstüme yapıp örtmeyi istiyorum arkadaşlar. Onun dışında vallahi diyeceğim Aman arkadaşlar, o kadar çok söyleyeceğim şeyler var ki anlatamıyorum, anlatamıyorum. Çocuklarınız boyunca olmuş. Tamam mı? Kaç yaşına gelmişler. Her şey her yerde anlatılmaz arkadaşlar, biliyor musunuz? Benim gibi siz de öylesiniz. E, şehriye çorbamı da pişirdim arkadaşlar. İçine kıyma girdi ya. Vallahi bir avuç bile değil kıyma. Nereden nereye atlıyorum Allah'ım. Vallahi kusura kalmayın arkadaşlar. Sizinle konuşmazsam benim dilim şişiyor. <laughs> Ben sizi çok özlüyorum vallahi. Alıştım ya gaya artık video çekmeye. Ee, içine azıcık kıyma koydum ama ben her zaman e, şehriye çorbanın içine kaynanam da olsun e, nane koymazdı arkadaşlar. Ama ben bir çintik böyle bir nane koyardım. Unutmuşsun. Hemen tuttum bir çintik nane koydum arkadaşlar. Şurada da ondan sonra dünden bir makarna attıydı Akif'in hissesi. Vallahi dökmedim arkadaşlar, ben kıyamam. Makarnanın paketi kaç lira olmuş. Ondan sonra anne ben dedi sevdiğim makarna dedi, getir ben yerim onu dedi. Ondan sonra vallahi daha etli bulgur pilavımız duruyordu arkadaşlar. Onu da Salih'e ısıttım. O yedi. Ondan sonra bir avuç da ben kendim makarna yedim. Ondan sonra yoğurt art, artınca hemen içine bir salatalık doğradım. Cacık yaptım arkadaşlar. Şu köşede de salata arttı. Şuraya da e, şehriye çorbamı koydum arkadaşlar. Vallahi çok güzel olmuş. Gelin beraber yiyelim. Allah gün de göstersin inşallah. Çekirdek ailemiz arkadaşlar gün geçtikçe sizlerin sayesinde büyüyor arkadaşlar. Büyüyoruz, gidiyoruz. Kurban olduğum Allah'ım. Allah hepinizden bin razı olsun arkadaşlar. Hepinizin destekleri için. Vallahi ben yemin ederim her gün arttıkça inan çok duygulanıyorum. Ve çok dua ediyorum. Yani bu kadar tahmin etmiyordum arkadaşlar. İnşallah şu beş yüzü bir görelim. Artık beş yüzü gördükten sonra e, arkadaşlar yani bunun yalanı dolanı yok. beş yüz takipçiden sonra artık para butonuna basacaksınız inşallah. Para kazanmaya başlayacağım. Bak on beş tatilden beri video çekiyorum. Daha bir kuruş para almadım artık.
Arkadaşlar.
Vallahi hoş hoş oldu. Şunlar. Neyse biraz daha kurusun. Ee, arkadaşlar çocuklar karnlarını doyurduktan sonra biraz oturdular. Akif dedi ben çarşıya gideceğim. İşim var. Hadi git. Sara dedi ben çarşıya gidiyorum. Aman canıma minnet. Gittiler arkadaşlar. Çocuklar gittiğinden beri inan ki boş durmuyorum. Evlerimizi en son balkona göstereyim ben size. Evlerimizi dip bucak her tarafı. Çocuk odasından ağrı, yatak odasından ağrı. Ondan sonra şura çocuk odası arkadaşlar. Çocuklarımın e, şurada da bir televizyonumuz var. Şurada da bilgisayarları var arkadaşlar. Bu tarafı göstermiyorum. Çocuklarımın yatağı var orada.
Ee, şurada da şu mutfağımı da halısını kaldırmadım ama altını üstünü dip bucağı her tarafı temizledim arkadaşlar. Viledama suyu hala burada duruyor, dursun. En son tuvaleti e, kapılarını sildim, süpürdüm, iyice yıkadım, cifledim. Ondan sonra banyoyu yıkadım, banyoyu temizledim. Ondan sonra en son arkadaşlar nereye geldim? Yünlerimi şöyle getirdim, çıkardım. Buraya düzdüm. Demeyin ne olur, yünlerinden bıktık artık, gösterip durma dediğiniz duyar gibi oluyorum ben vallahi. En sonunda ondan sonra balkonlarımı da e, yıkadım arkadaşlar. İki de bezim, e, şu koltuğun başlıkları var ya, bir de e, koltuğun başlıklarını şu sarı ilbas bezine siliyorum arkadaşlar. O kadar siliyor, o kadar güzel temiz siliyor ki camları böyle sehpaları felaket derece siliyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Reklam yok vallahi. Ondan sonra kanepeli başlıklarını da ondan sonra ilbas bezine sildim arkadaşlar. İnan ki hiçbir yer kalmadı. E, bidonlarımla da e, yıkamıştım. Banyoda doldurdum, buraya getirdim. Balkonumuz biraz daha yaş kurusun. Yünlerimi de sularımı da dışarı çıkartacağım. Bura biraz daha rahatlayacak. Arkadaşlar e, bu arada şunu da söyleyeyim. Bugün on beş Temmuz şehitlerimizi e, anma günü diyeyim arkadaşlar. Allah'ın makamları e, cennet olsun. Allah kanı kanı rahmet eylesin arkadaşlar. E, bugün on beş Temmuz çok üzücü olaylar yaşadık ama inşallah bir daha başımıza gelmez diyorum. İnşallah başımıza bir daha Allah göstermesin diyorum. E, bütün şehitlerimizin de e, ailesine sabırlar versin. Allah'ım kurban oldum, bir daha ciğerlerimizi yakmasınlar arkadaşlar, yakmasınlar. Ondan sonra ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. E, bugün gece saat on ikide sela okunacak arkadaşlar. Ee, benim büyük oğlan anne dedi saat gece on ikide dedi sela okunacak dedi, sakın korkup netme dedi. Ben de tamam oğlum dedim, korkmam ben dedim. Çünkü e, gerçekten e, çok korkmuştuk arkadaşlar. Yani çok korkmuştuk. Allah bir daha yaşatmasın Türkiye'mize, hiç kimsemize, hiçbirimize Allah'ım yaşatmasın inşallah. Bu arada arkadaşlar ben o kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki televizyonda film tam orada kaldı, durdurdum. İnan ki televizyonumu silemedim. Bir daha açamam diye çocuklar geç gelirlerse e, arkadaşlar bu televizyondan ben inan ki gerçekten anlamıyorum. Önceden vallahi yapardım, kurdalardım, herifin eline verirdim ama şimdi bir artık yaş geçtikçe mi diyeyim artık bilmiyorum vallahi korkuyorum yani bir şey olur, bir zarar veririm, aman benim yüzümden olmasın diye tereddütte kalıyorum. Ee, çok şey yapıyorum arkadaşlar, korkuyorum inan ki. Aman niye böyle olmuş, niye bozulmuş demesinler diye. Yani demezler de olsun, ben de bir şeylik oldu arkadaşlar. Bir kork korkuyorum arkadaşlar. Ben e, çoğu şeyden çok korkuyorum. İnan ki hemen de şuradan sinek geldi. Git şuradan. Defol. Heh. Bir tane de sivrisinek var arkadaşlar. İnşallah o da bizi sivri sivri ibiklemez. Ee, arkadaşlar ben buradan e, hepinize her gün unutmadığım sürece size teşekkür edeceğim. Dua ettiğimi söyleyeceğim. Allah kurban olduğum Allah'ım hiçbirimiz